Doğal bitki örtüsünün her iki şekilde de gösterilen kuşakları oluşturmasında aşağıdaki unsurlardan hangisi ortaklaşa etkili olmuştur? Ki baktığımızda sıfır ile bin metre arasında biz e, çalılıkları görmüşüz. Daha sonra geniş yapraklı ormanlar yükseldikçe karışık iğne yapraklı ki yükseldikçe bir yamaç boyunca sıcaklığın düşmesine bağlı olarak bu değişimi yaşıyoruz. Bunun yanında aynı durumu ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde sıcaklığın yine düşmesine bağlı olarak açıklıyoruz. Yani bitki örtüsünün yamaç boyunca kuşaklar oluşturması, bitki örtüsünün ekvatordan kutuplara doğru yine kuşaklar oluşturması sıcaklığa bağlı olarak bir değişim oluyor. İkisine de ortak olan nokta sıcaklık olduğu için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Bir yerde bitki varlığından söz edebilmek için sıcaklık, güneşlenme, rüzgar, nem ve yağış gibi iklim elemanlarıyla yeryüzü şekilleri, toprak ve su kaynaklarının elverişli özelliklere sahip olması gerekir. Bitkilerin sıcaklık, nem ve toprak istekleri farklı olduğundan her iklim tipinin kendine özgü doğal, doğal bir bitki örtüsü olmuştur. Buna göre aşağıdaki grafiklerde gösterilen iklim tiplerinin hangisinin kendine özgü doğal bir bitki örtüsü olduğu söylenemez? Şimdi birinciye bakıyoruz. Temmuz, Ağustos aylarında daha çok yağış almış ve sağ tarafta gösterilen sıcaklık değerlerine baktığımızda yaklaşık olarak on ay sıfırın altına düşmüş, iki ay sıfırın üzerinde gerçekleşmiş. Ki burada tundra iklimi ve yosunsu dediğimiz, liken dediğimiz bitki türleri söz konusu. B'ye baktığımızda her mevsim yağış almış ve otuz derece civarında sıcaklık var. Bu tropikal, ekvatoral iklim. O yüzden e, özellikle geniş yapraklı ağaçları görüyoruz. C'ye baktığımızda sıcaklık ortalaması yirminin üzerinde otuza yakın bir ortalama ve en fazla yağışı yaz döneminde almış savan, uzun boylu ot toplulukları. Diğerine baktığımızda D şıkkındakine sıfırın altında hep sıcaklık. Yani kutup. Kutuplarda biz bitki örtüsünden bahsedemiyoruz ya da toprak tipinden bahsedemiyoruz. E şıkkına baktığımızda en fazla yağışı özellik olarak dikkate aldığımızda Aralık, Ocak, Şubat yani kış mevsiminde almış. Bu Akdeniz iklimi maki yani çalı topluluğunu beraberinde getiriyor doğal bitki örtüsü olarak. Yani burada da dediğimiz gibi özellikle sıfırın altındaysa hep sıcaklık kutup iklimi oluyor. Ee, o yüzden de bitki örtüsü ve topraktan bahsedemiyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Bitkiler için önemli etmenlerden biri de ışıktır. Ancak bu ihtiyaç bitkiden bitkiye değişir. Bazı bitkiler güneş ışınlarını doğrudan görmek ister. Bazı bitkiler ise gölgeyi sever. Örneğin orman altında yetişen bitkiler ağaçlar yok edildiği zaman doğrudan güneş ışığı altında kalınca yaşayamaz. Buna göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinde son yıllarda ağaçların aşırı kesilmesine bağlı olarak orman altı, burada önemli olan nokta bu, orman altı örtüsü de daha hızlı tahrip olmuştur.
Özellikle ormanlık alanlarda e, ağaçlar e, ki geniş, bunun yanında iğne yapraklı olabilir. Özellikle de güneş ışığını daha fazla almak için yarışan bazı ağaçlar var. Bunlar ekvatoral iklimde. Bu ağaçların boyu kırk metreye aşabiliyor ve onların altında kalan bitkiler güneş ışınlarını tabii almıyor ve ona uyum sağlamışlar. Ve bu alanlardaki ağaçları kesince de balta girmemiş ormanlar da diyorduk ama tabii son yıllarda tahrip fazla. O tropikal ormanları kesince alt kısımdaki o bitkiler güneşle e, birebir maruz kalınca güneşe e, tabii ki o kısımda adapte olamayıp ortadan kalkabiliyorlar. Yani burada özellikle Brezilya'nın olduğu kısımda Amazon, yani o alandaki tropikal ormanların özellikle tahribi sonucu bu durumun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Diğerleri zaten kutuplara yakın alanlar ya da İsviçre soğuk bir alan örneğin e, Orta Avrupa kısmında yer alan Alpler var. E, o yüzden de biz E şıkkı Brezilya'yı doğru cevap olarak aldık.